<laughs> Neyse, belki bunu vereyim. Vereyim, teşekkür ederim. Çok arkadaşlar, şimdi şunu söyle, niye ayakkabısız çıkıyorum? Tabii ki bu mesaj. Şunu arkadaşlar, bu dünyaya hepimiz çıplak ayakla geliyoruz, çıplak ayakla gidiyoruz. Arayı da çok şey yapmamak lazım. Çok, evet. Şimdi bazen böyle toplantılarda yerel basından arkadaşlar varsa hep benzer klişe manşet atıyorlar. Gülmekten kırdı geçirdi diye. Kırdımsa özür dilerim. Öbürü zaten. <laughs> Siz çünkü Diyarbakırlar neler gördünüz, neler geçirdiniz. Cansınız, cansınız, cansınız. Efendim, iyiler, iyiler saf ola, kötüler defola, yardımcımız hak ve halk ola, her ne kadar sürçülisan ettimse affola. Varlığımıza, birliğimize, bir olmamıza merhaba. Cansınız, cansınız. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki geldiniz. Sağ olun, sağ olun.
Evet. Sizi bir süre daha sahnede misafir edeceğim.
Bir soru daha.